Çocuklar neye şaşırıyorsunuz böyle? Anne, haber çıktı, tabii ki de şaşırırız. Bu zamanlar çok şaşırtıcı haberler çıkıyor, değil mi baba? Evet oğlum. Şimdi bakalım ne haberi var.
Evet efendim, şimdiki haberlerimizde Toca World dünyasına çok yakın bir resim kursumuz çıktı. Bütün küçük çocuklarımızı bekliyoruz.
Ne? Anne ben de yazılmak istiyorum. Kızım numarası yazmadı ki. He, burada yazıyor anne. Hemen yaz yaz. Hemen başvuru yap. Tamam, hemen yapıyorum. Ben başka bir odaya girip arayayım, tamam mı? Randevu oluşturayım. Tamam anne, hadi sen başka bir odaya geç. Tamam hadi ben de geçiyorum. 0500. Tamam, arıyorum şimdi. Tamamdır, teşekkürler. Kızım, resim kursu için randevu oluşturdum ve sana bir sürprizim var. Ne anne, çabuk söyle. Sana bir kargo getireceğim. Ne, resimle ilgili eşyalar mı? Evet kızım, hızlı hızlı gelen kargolardan sipariş edeceğim. Hemen de kurye getirecek. Aa, anne çok teşekkür ederim. İyi ki annemsin. Sen de iyi ki benim kızımsın. Hadi ben de o zaman kargo işini tamamlayayım. Tamam anneciğim, oturuyorum ben. Tamam, sen hala haber izlemeye devam et. Tamam anne. Şimdi büyük bir kalem lazım kızıma. Çünkü yani sonuçta resim neyle çizilir? Kalemle çizilir. Sonra resim defterleri, marker kalemler. Neyse hemen ben bunu ekleyeyim de. Geliyorum. Hemen şimdi kızımın kargosu geldi. Evet, hoş geldiniz. Siz kimsiniz de? Ben kuryeyim, tanımadınız mı? Hani sipariş ettiniz ya. Evet, sipariş bu tarafa mı gelmişti? Evet, bu tarafa gelmişti. Konum bu tarafta. Tamam. Post cihazınız var mı? Evet, şu an görmüş olduğunuz gibi elimde. Tamam, hemen ben de temassız ödeme yapacaktım. Tamam. Doğrulandı mı? Evet, doğrulandı. Ben de size kargolarınızı vereyim. Kızım, sence elimde ne var? Anne, elinde ne var biliyor musun? Tam 8 paket kocaman bir kargo var. Evet doğru ama içerisinde ne var?
Bence içerisinde kırtasiye malzemelerim var. Çünkü ben kırtasiye derken yani resim kursu olayını görünce ben sana istedim ve sen mutfağa gittin. O yüzden de sipariş etmeye gitmişsindir büyük ihtimalle. Evet kızım, doğru bildim. Bunların hepsi senin, başka bir odada sessiz bir ortamda açalım istersen. Tamam anne, olur. Hatta bu paketleri açtıktan sonra da resim kursunun olacak yerine gideriz. Oradaki kadınla anlaşırız. Tamam anne, hadi bakalım. Bak açalım. İlk öncelikle kızım bu açılmıyor ya. Resim kursunda açarsın, boş ver. Yani içinden de görmüş olduğunuz gibi akrilik boyalar var. Tamam anne, açarım orada. Anne zaten evde silgim vardı ya. Kızım o eskimişti. Ben de yenisini almak istedim. Tamam anne, yine de teşekkürler. Anne bu resim defteri mi? Evet kızım, ama bu çizgili yazı yazma defteri. Aa kızım, yanlışlıkla almışım. Ama yine de anne çok sevdiğim. Çok teşekkürler. Rica ederim kızım, ne demek. Burada da resim kağıtlarının, resim çizeceğin kağıtları aldım. Anne hepsi çok güzeldi. Şimdi hepsini bir yere koyalım. Sonra da resim kursuyla anlaşacağız. Hadi kızım gel, şimdi resim kursuna gidelim. Tamam anne, çok heyecanlıyım. İnşallah bizim şartlarımıza uygun olurlar onların şartları. Evet inşallah kızım, hadi gel kucağıma.
Evet arkadaşlar, resim öğretmeninin adı da Ruby öğretmenmiş. Yani Ruby'ymiş. Ve konum burayı gösteriyor. İnşallah başka bir yere gelmemişizdir. Ruby öğretmen. Buradayım, buradayım. Ne istiyorsunuz canım? Aa, ben size şey yapmıştım ya, aramıştım, randevu almıştım. Aa, resim kursuna mı? Evet, resim kursuna. Şimdi ne zaman ayarlıyoruz? En uygun 22 Ağustos'ta gelebilir kızımız. Aa, süper, tamam. 22 Ağustos'ta ve bütün malzemeler eksik mi diye bir soracağım. Bütün malzemeler olarak getirmeniz gerekenler resim defteri, evet var. Sonra fırçalar, evet var. Akrilik boyalar, evet var. Ve marker kalemler. Ve silgi. Ve normal çizmek için bir yazı defteri ve kalem. Tamam, çok teşekkür ederim. Hepsi bizde var. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi benim de bir günüm böyleydi Luna ile. Luna zaten resim kursu diye tutturdu. 22 Ağustos'ta hazırmış. Bütün yani tekrardan yeni öğrenciler geliyormuş. O yüzden de yeni öğrenci olarak Luna geliyormuş 22 Ağustos'ta. Heyecanlı mısın Luna? Evet, çok heyecanlıyım. Gerçekten heyecanlı. Ama erkekler de girebiliyormuş. Ama Jake'in yani giriş tarihi birazcık daha 25 Ağustos'ta girişmiş onun. Aynı günde girmelerini istediğim için artık Jake seneye olacak. Hadi o zaman kanalıma abone olduysanız ve videoyu like attıysanız görüşürüz.